Evet Mesut kardeşim, neredeyiz?
Ormanya karavan ve çadır kamp alanındayız.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda <clears throat> Kocaeli Ormanya'dayız. Karavan kamp ve çadır alanına giriş yapıyorum. Güzel bir yer. Biz de gerçekten yeni geldik. İlk defa geliyorum. Bu gece burada konaklayacağız. Bu gece burada konaklayacağız. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Karavan alanına bir giriş yapalım. Sizler de görmüş olun. Evet, karavan alanı. Buradan karavanla giriş yapıyorsunuz. Şöyle buralarda kanallar var. Bu başı herhalde bir karavan sığar anca. Tahmin ediyorum. Buralarda iki karavanlık yerler var. Bizim karavanımız da burada bu arada. Elektrik alabileceğiniz yerler mevcut. Şu anda daha suyu bulamadım ama suyu da bulursam size bilgi vereceğim. Şu anda elektriği buradan alıyorsunuz. Üzerinde yazıyor 1, 2, 3 diye. Orada 3 tane şu anda.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Burası 4, 5 diye
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really
gidiyor. Evet, kanallarda 2 tane karavan kalabiliyor. İleri doğru gidiyor. İnsanların özeline girmek istemiyorum fazla. Bu şekilde gidiyor ileri doğru. Böyle oturma yerler var. Karavan alanı bayağı ileri doğru gidiyor. Bu bölümde tabi mevsimden dolayı şu an çadır yok. Çadır alanı. Şurada bir lavabo gözüküyor gördüğünüz gibi. Burası komple çadır alanı. WC burada gördüğünüz gibi. WC'ler gerçekten temiz.
matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Karavan alanında şeye izin vermiyorlar normal araçlara. Karşıda otopark var. Oraya park ediyorsun normal aracı. Karavan kalabiliyor sadece içeride. Şu an bu gezdiğimiz yer dediğim gibi çadır bölümü. Karavanlar ileri doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Bir sürü karavan var şu anda. Kocaeli Belediyesi gerçekten ücretsiz bir kamp alanı yapmış. İçeri girerken geldiğimizde bir evrak danışmadan alıyorsunuz. Evrak var. O evrakı dolduruyorsunuz. Ateş yakmak yasak, semaver yasak. Ya ateşle ilgili her şey yasak. Elektriği ücretsiz kullanıyorsunuz. Karavan alanı ücretsiz.
Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
Komple
And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could
burayı boşaltabiliyorsunuz karavandaki. Menfezler mevcut.
that I will see you soon. If I could lay
Çeşmeden doldurup getiriyorsunuz arkadaşlar. Kendi karavanın yanında. Burada bir hortum da var ama bilmiyorum, karavana kadar ulaşmaz herhalde. Belli bir karavanlar ulaşıyordur. Çıkış yapıyor bazı karavancı arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar. Daha sonra ormanya içinden de, yani bu videonun devamında Ormanya'dan da çekimler yapacağım. Görüşmek üzere.